Psikolojik olduğu kanıtlandı. Öteki aya belki de yine bir kaygı oluşabiliyor. Bir hayat bazen inişli çıkışlı, dalgalı şekilde ilerliyor. İyi gibi zannediyor. Yani buradan nasıl çıkılabilir, nasıl olur diye düşünüyorsunuz, ediyorsunuz ve her şey o anda üst üste gelmiyor. Yani omzunuzda ciddi anlamda bir yük hissediyorsunuz. Yani bu hayatın yükünü artık taşıyamıyorsunuz. Gerçek anlamda merhabalar. Aslında çoğu zaman baktığımızda yaşamış olduğumuz bütün hastalıklar, rahatsızlıklar genelde psikolojik olduğu kanıtlandı. Bu genelde bizim içimize tutmuş olduğumuz şeylerle alakalı. Yani bir olay oluyor. Örneğin mesela diyelim ki bir düşünce geliyor. Gelen düşünce diyelim ki işte ay sonunda ben nasıl yapacağım? Yani iş yok. Ee, bir şeyler kazanmam lazım ki ayımı döndürebileyim. Bununla alakalı şu an için baktığımda belki de elimde belli bir miktar para var, ayımı döndürebilirim ama öteki aya belki de yine bir kaygı oluşabiliyor. Bunları çoğu zaman e, stresli bir şekilde yaşayıp e, egzama vesaire gibi sıkıntılar çekerekten, hatta zona gibi olsun, problemlerle baş etmek durumunda kaldığım çok oldu. Bu gibi sıkıntılarla alakalı problem yaşayan arkadaşlar için de bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim açıkçası. Belki de faydası olur diye düşünerekten paylaşıyorum. Bir gün yine böyle tabii hayat bazen inişli çıkışlı, dalgalı şekilde ilerliyor. Bazen çok güzel işler alıyorsunuz. Yani sizi ileri götürebilecek maddi anlamda güzel işler geliyor. O işlerin geldiği süreçlerde de E, tabii ki de bunu paylaşmak istiyorsunuz. Ailenizde alamadığınız, kısıtladığınız şeylerde işte bakın alabilirsiniz, istediğiniz gibi yapabilirsiniz falan gibi ama sonrasında bu bütçe kontrolü vesaire falan, yani bu sürekli aslında devamlı gelecekmiş gibi bir hissiyat veriyor insana. Ama orada düşmüş olduğumuz yanlışlardan bir tanesi belki de işte gelen o parayı tekrardan yatırıma değerlendirip bir kartopu etkisi yaparaktan daha da devamlı hale getirebiliyor olmak belki de daha iyi bir yöntem olabilir. Ama tabii bu düşünceler insana yaşamış olduğu eksikliklerde veya işte yaşadığı kısıtlamalardan kaynaklı bir belli bir maddi gelir olduktan sonra yapamadıklarını yapabilme e, dürtüsüyle de geliyor olabilir, isteğiyle de geliyor olabilir. Belki de orada ailesine yapmış olduğu katkıda e, yaşamış olduğu mutluluğu bir kar görüyor olabiliriz açıkçası. Burada tabii ki de sonrasında yine aynı tarzda olaylar sürekli devam ediyor. Yani bir döngü içerisinde bu gerçekten de ikinci bir dalga geldiğinde O gelen dalgada hayatta da durmak sıkıntı olabiliyor. Gene aynı kaygılar, gene aynı problemlerle baş etmek durumunda kalıyorsunuz. Aslında daha önceden nasıl çıktığınızı da biliyorsunuz o süreçten. Yine böyle bir dönemde yaşamış olduğum şeylerde tabii ki de o stresle e, bir şeyler söylendiğinde stresli cevap veriyorsunuz. Bazı birikmişlikler oluyor. O birikmişliklerle de farklı e, söylemler oluşuyor. Bu sefer karşı taraf da yine size, e, siz tabii kendinizi görmediğiniz için o ara sürekli düşünce olarak orada e, ya ben nasıl işte yapabilirim, bir çaba, bir hayat e, savaşı var orada. Ama e, tabii görünüşünüzle, duruşunuzla biraz da böyle yansıtmamaya çalışıyorsunuz bazı şeyleri. E, kuyruğu dik tutmak diyebiliriz buna da. E, tabii insanlar siz hasta olsanız da sizi dışarıdan iyi gördükleri için iyi gibi zannediyor. Yani buradan nasıl çıkılabilir, nasıl olur diye düşünüyorsunuz, ediyorsunuz ve her şey o anda üst üste gelmiyor. Yani her şey daha da fazla, daha da fazla, daha da fazla böyle sizi aşağı çekmek için uğraşıyor gibi oluyor sanki. Hayat sırf sizle uğraşıyormuş gibi düşünün. Yani bunu yaşayanlar zaten biliyor. Dur. Sonrasında her şey böyle üst üste geldiğinde sırtınızda, omzunuzda ciddi anlamda bir yük hissediyorsunuz. Yani bu hayatın yükünü artık taşıyamıyorsunuz. Gerçek anlamda düşünce olarak belki bilinç altında o yük orada var. Birikiyor, birikiyor ve kocaman bir taşıyamayacağınız yük haline geliyor. Tabii bu yük altında oradan vuruyor, buradan tokat vesaire falan derken o yük altında kalıyorsunuz. Ve sığınabileceğiniz tek bir şey kalıyor: Allah. O tek kapıdan içeri girerken bakıyorsunuz, görüyorsunuz ki bittim ben ya, bittim. Yapabileceğim hiçbir şey yok benim. Allah'ım diyorsunuz, yani senden başka kimsem kalmadı. Yani etrafımda bir sürü insan var. Kimsenin bir faydası yok. Yeter artık dediğiniz anda ya bir farkındalık geliyor. Diyorsunuz ki ben mi yaratıyorum ya bunları? Ben mi yarattım? Niye bu kadar her şeyi kendime yük edinmişim ki? Allah'ım ne varsa senden. Nefes alışverişlerim bile sen yaratıyorken senden özür dilerim. Her şeyi ben kendim yapıyor zannettim. Benden sandım. Ama ben yokum ki. Kolumu bile hareket ettirebilme mecalim yok. Sen varsın. Tabii burada öyle bir rahatlama, öyle bir mutluluk geliyor ki içinizden. Anlatamam. Yani oradaki o yükü bırakma anı, o bir rahatlama, gevşeme, vücuttaki o bütün böyle e, hücrelerinizin titrediğini hissediyorsunuz o an. Böyle olduğunda tabii artık hayat birazcık daha hafif gelmeye başlıyor. Ya o zaman ben ortaya bir çaba koyayım, bir şeyler yapayım ki zaten bu yapmış olduğum çabanın sonucunda muhakkak bir yerlerden bir şekilde bir şeyler olacak. Yani Allah küçücük bir karıncanın bile, hatta düşünün ki yani, e, hücrelerin bile besinini verirken benimkini mi es geçecek? Beni yarattıysa, bu dünyaya getirdiyse zaten rızkımı iyi yoldan, kötü yoldan veya bir arkadaşla bilgi olarak olabilir. Öyle bir fikir gelir ki aa dersiniz, yani sizin bütün yılınızı çıkartacak bir fikir olabilir. Bilemezsiniz yani hayat öyle bir şey ki koskocaman bir dünya. Milyonlarca olasılık var. Yani ben şu an burada bu videoyu size çekmiyor olup da başka bir yerlerde başka bir şey yapıyor olabilirdim. Ama demek ki böyle bir videonun izlenmeye ihtiyacı var. Bazı kişilere ulaşması gerekiyor ki ben şu an bu konularla alakalı konuşuyorum. Çok daha iyi yerlere gidebileceğini düşündüğüm bir, e, proje geldi mesela aklıma. Şu an bu projeyle alakalı adımlar atmaya çalışıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Yani buradaki kanalda, e, yapmış olduğumuz çalışmalarda genelde insanların yapmak isteyip de büyük hedefler koyup da ulaşamadıkları şeylere daha kolay nasıl ulaşılabilir? Bunlarla alakalı bilgiler, e, paylaşıyor olmak. Hatta bazı şeyleri birlikte yapabiliyor olmak. Birlikte yaparken hem eğlenip hem de, e, hem maddi hem manevi çok güzel yerlere nasıl gidebiliriz? Hayatı nasıl cennete döndürebiliriz? Bunlarla alakalı paylaşımlarda bulunmak istedim açıkçası. Bu da benim ilk uzun videom. İnşallah şifa olur, fayda olur. Ee, sizler de yorumlara yazarsanız, sizin de bu tarz yaşamış olduğunuz şeyler var mı? Nasıl çıktınız işin içinden? Nasıl bir farkındalık yaşadınız? Paylaşırsanız çok mutlu olurum. Beğenip abone olursanız da en azından bu tarz videoların devamı için iyi olur diye düşünüyorum. İhtiyacı olan bir arkadaşınıza da gönderirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.